Vallahi sonunda uyudu Ömer. Hülya, kız bütün işler de sana kaldı bugün.
Hmm.
Sen bırak, gerisini ben yapayım.
Hmm. Bütün gün sokakta gezince tabii öyle oluyor. Hani sabah kahvaltıya gitmek için kulüplere böyle restoranlara hani kaçtın ya, koşa koşa gittin ya. Onu diyorum yengecim. Maşallah çok güzel gezdin. İnşallah biz de gezeceğiz, değil mi?
Ee, annen nasıl oldu Güllü abla? Konuşabildin mi?
Konuştum ya Reyhan'ım. Gayet iyi. Hanife ablan da gözü gibi bakıyor.
Hı hı. Bakar tabii. Niye bakmasın? Onun canına minnet. Kadının bütün hastane masraflarını benim abim ödüyor. Hepsini benim abimin sırtına yüklediler. Yemin ediyorum. Hayır bir de gören de bir şey sanacak biliyor musun? Vallahi. Ne yapıyor? Bir tas çorba falan mı? Ederi ne? Bir iki kuruş.
Öyle deme Hülya, kız uğraşıyor o kadar.
Hmm, uğraşıyor. Nenemin bütün parasını da memduhlar yiyor. Var ya benim nenem. Vallahi yattı yerden. Ha böyle ters döndü yemin ediyorum. Ama Fadime iyi kız ha. Ben Fadime'yi çok sevdim.
İyi.
Evet ama çok zeki. Maşallah. Gözleri de böyle nasıl biliyor musun? Bakışı falan. Derin keskin. Çok iyi. O sizin en küçüğünüz mü?
En küçüğümüz Hülya.
Ha, ama en tepede de o var ha.
Hı.
Değil mi? Ben yakında onu ziyaret edeceğim.
Sebep Hülya'cığım?
Oyuncu olmaya karar verdim.
Ne yapmaya karar verdin?
Oyuncu olmaya karar verdim. Tabii. O şimdi o kanalın patronunun asistanı falan değil mi? Sekreteri mi o Fadime? Ha?
Hı.
Heh, işte o bana yardımcı olacak. Gerçi yardımcı olmasına da gerek yok ya. Çünkü neden sonuçta benden daha iyisini bulacaklar, değil mi? Hani siz olsanız sizin aranızdan da bir seçiler. Diyeceğim ki göz var, yani izan var diyeceğim ama ben.
Zaten niye bizden birini seçsinler Hülya?
İşte ben de onu diyorum. Niye sizden birisini seçsinler?
Oo, hayırlı akşamlar hanımlar.
Hoş geldin.
Abi.
Ay. Canım.
Ay. Oh. Poşetleri alayım mı abi?
Aldım ya Hülya'm ben.
Ama yengem ben sana yardım etmek için geldim ya ondan diyorum. Ver onu. Heh.
Hülya, hani sen bugün çok yoruldun ya. O yüzden aldım ben poşetleri.
Hoş geldin abi.
Reyhan, ne yapıyorsun kızım, iyi misin?
İyiyim babacığım, sağ ol.
Ha. <laughs> Ben bir elimi yüzümü yıkayayım geliyorum kızım, tamam. Geç, geç.
Ört kapıyı da.
Hayırdır Güllü? Annene bir şey mi oldu yoksa?
Yok Kaşif, anam iyi de. Bak şimdi. Ben sana şimdiden diyeyim. Bu Hülya benim elimde kalır demedi deme. Bak ben kendimi de biliyorum. Allah korusun tutamam kendimi, şimdiden demiş olayım sana.
Tövbe tövbe.
Anlat bakayım ne oldu öyle?
Kaşif sen gelince yengecim yengecim, sen yokken yılan gibi sokmaya kalkıyor beni. Kaşif gülme. Bütün gün beni deli etti, sen gülüyorsun. Ben anlamadım ki nasıl bir insan, her laf iğneleyici olur mu bir insanda?
Güllü, kurban oldum. Şimdi miras yüzünden biraz canı sıkkın onun, tamam. Ha? Ya insanlık hali. Şey yapma yani, geçer.
Kaşif tamam o konuda haklı. Ama bence, bak bence mutlu insan görmeye dayanamıyor. İlla bir iğne geçiriveriyor.
Güllü.
Ha.
Bak bu kız çok zor bir hayat geçirdi. Vallahi bak. Ya iki kere nişanlandı. İkisinde de adamlar kaçtı gitti. Bu kız yalnız başına kaldı.
Ya.
Kaç gece çeyizine sarılıp hüngür hüngür ağladı, ben gördüm.
Hı.
Ya insanlık hali. Bak daha yeni yeni alışmaya çalışıyor. Hem belki kıskanmıştır seni ha?
Kaşif.
Yani benim bacımın içi temiz, kalbi temiz onun, tamam.
Tamam temizdir Kaşif ama o lafları.
Güllü kurban olayım ben sana. Ya bak sen anlayışlı bir kadınsın, tamam. Birazcık idare et onu ha.
Tamam. Kaşif.
Söyle.
Bir de ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Oyuncu olacakmış.
Oyuncu mu? Benim bacım Hülya oyuncu olacakmış.
Kanala gidecekmiş Fadime'nin yanına. Fadime diyor bana oyunculuk işi ayarlar.
E olur, ne var ya? <laughs> Ya niye olmasın Allah Allah. Kız hayal kurmuş işte. Belki gerçek olur hayali. Bak. Benim bütün hayallerim nasıl gerçek oldu.
Hı. İnşallah onun da olur da izleriz Kaşif. Çekirdek de alırsın bize.
Geç hadi. Geç hadi geç geç.
Hadi.